Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme cealna minet tevvabin ve cealna minel mütetahhirin ve cealna min ibadikes salihin ve cealna minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizzi dünya ve azabil ahire. Ya Rabbel alemin, ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar lütfeyle.
Amin.
Bütün dertlilere deva, borçlulara kolaylıkla eda ihsan eyle.
Amin.
Namurad olanları bermurad eyle. Naşad olanları angarib-ü zaman şad-ı hendan eyle. Ya Rabbel alemin, yastığımız seccade olsun, uykumuz namaz kılsın.
Amin.
Soluğumuz zikir çeksin Allah'ımıza. Ayağımızdan başımıza, doğduğumuzdan bu yaşımıza kadar olan günahlarımıza tevbe ya Rabbi, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim. Öleceğimize bütün kalbimizle inanıyoruz. Azrail'i karşımıza güler yüzle çıkar ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, gözümüzün ışığını, beynimizin dimağını, elimizin, ayağımızın, kollarımızın direncini, tüm vücudumuzun güç ve kuvvetini bizlerden alma ya Rabbi. Bakışımız ibadet olsun, sükutumuz tefekkür olsun. Ya Erhamer Rahimin, konuşmamız zikir yapsın Mevlamıza. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsin eline bırakma Allah'ım. Bize, ailemize, cümle din kardeşlerimize kötülük yapmak isteyenlere mani ol. Fırsat verme Allah'ım. Ya Ekremel Ekremin, günahlarını affettiğin sıddıklardan eyle bizi. Onların sohbetine, zikrine ilhak eyle bizi. Yeni doğmuş sıbyan gibi karşına çıkmayı nasip eyle bize. Bizleri salih kullarının arasına ilhak eyle. Defterlerimizin kapanmayacağı hayırlı işler yapmayı, hayırlar yapmayı bizlere nasip, nasip buyur Allah'ım. Naim cennetlerinin varislerinden eyle bizi. Analarımızı, babalarımızı affeyle. Kabirde, mahşerde yüzümüzü kara çıkarma Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, içtiğimiz bu dünyada zemzem olsun, öbür dünyada kevser olsun. Geçtiğimiz bu dünyada doğru yol olsun, sırat-ı müstakim olsun, öbür dünyada sıratı kolaylıkla geçmek olsun. Ya Erhamer Rahimin, aldığımız Bu dünyada güzel ahlak örneği, öbür dünyada da nurlu berat olsun Allah'ım. Girdiğimiz bu dünyada Mekke, Medine, öbür dünyada da cennet-i âlâ olsun. Gördüğümüz bu dünyada Beytullah, Ravza-i Mutahhara, Arafat, Mina, Müzdelife, Uhud olsun. Öbür dünyada Cemalullah olsun Allah'ım.
Amin.
Azığımız bu dünyada da öbür dünyada da takva, güzel amel, güzel ahlak olsun inşallah.
Amin.
Sofralarımız ilim sofrası olsun. Dostlarımız bu dünyada hak dostları, dervişler, alimler olsun. Öbür dünyada peygamberler ordusu olsun. La ilahe illallah kalplerimizi karartma ya Rab. La ilahe illallah rızıklarımızı daraltma ya Rab. La ilahe illallah bizi imansız bırakma Allah'ım. La ilahe illallah kabirde bizi bunaltma ya Rab.
Amin.
La ilahe illallah kendi kapından başka kapı aratma ya Rab. La ilahe illallah kendine kul, Habib-i edibine ümmet olmaktan bizi bir an olsun ayırma ya Rab.
Amin.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Muhammedur Resulullah sadikul vaadil emin. Azapsız kabir ihsan eyle bizlere Allah'ım. Cümle evladı ahfadımızı lütfu hak, su-i nazardan saklaya. Amine bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merdana varhamna varham cemi'a mevtana. Vağfir zunubena ve zunube valideyna. Ya Rabbi irhamhuma kema rabbeyani sagira. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Hümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.